Merhaba arkadaşlar. Kamu Personeli Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Sosyal Hizmetler Bakanlığı on sekiz ile elli yaş arası memur alımı. Ee, Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na e, bağlı olan e, Yardımlaşma Vakfı'nın e, yayınladığı bir ilan. E, Bitlis Hizan Sosyal Hizmetler ve Yardımlaşma Vakfı kendi bünyesinde e, görevlendirmek üzere bir adet büro görevlisi alımı yapacak. Başvuru bilgileri nedir? on sekiz Ocak, e, son başvuru tarihi on sekiz Ocak iki bin yirmi bir. E, başvuru için şu link üzerinden başvurunuzu yapmalısınız. Şurada bunu kopyalıyorsunuz. Yeni sekmede yapıştırıp Enter. Burada E-Devlet e, şifrenizle giriş yapmanız lazım. E-Devlet ile giriş yaptıktan sonra E-Devlet sizi başvuru ekranına yönlendirecek. Oradan başvurunuzu yapacaksınız. Şurada e, giriş yaptıktan sonra, E-Devlet ile giriş yaptıktan sonra şöyle bir ekrana ulaşacaksınız. Burada e, Bitlis Hizan şurada e, bunu bulacaksınız. Şurada detay var, başvuru var. E, detaylara bakıp e, sonra başvurunuzu yapabilirsiniz. Burada biz detay kısmını da haberin içine ekledik. Bu başvuru şartları genelde. Nedir? Bilgisayar ve Microsoft Office programlarını iyi derecede kullanabiliyor olmak. dört yıllık lisans eğitimi veren yükseköğretim kurumlarında İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, İletişim, Siyasal Bilgiler, İşletme, Eğitim, Fen Edebiyat Fakültesi ve Sosyal Hizmetler, Sosyoloji, Psikoloji, Felsefe, Halkla İlişkiler bölümlerinden mezun olmak gerekmekte. B sınıfı ehliyet e, lazım şartı var. Aday vakfın bulunduğu ilçe sınırları içinde ikamet ediyor olması gerekiyor. Şunlar da özel şartlar. Yukarıdaki fakültelerin mezuniyet şartları yine. Bilgisayar Office, e, Microsoft Office programlarını kullanabilmek, e, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek vücut veya akıl sağlığı ile engeli bulunmamak, seyahat engeli bulunmamak, sosyal iletişim becerisine sahip olmak, öğrenme ve sürekli gelişime açık olmak, erkek adaylar için askerliğini yapmış olmak veya askerlikle ilişkisi bulunmamak, B sınıfı ehliyete sahip olmak. Şurada başvuru için istenen belgeler kısmı var. Ee, başvuru formu, o başvuru esnasında çıkar. Özgeçmiş, K P S S P üç sonuç belgesi iki bin dokuz iki bin yirmi yıllarında en az altmış puan almış olmak gerekiyor. Puan şartı altmış. Diploma veya mezuniyet belgesi aslı veya aslı gibidir örneği. Kimlik fotokopisi, adli sicil kaydı, iki adet vesikalık fotoğraf, ayrıntılı ikametgah belgesi, B sınıfı ehliyet. Şurada da mülakat konuları belirtilmiş. Sözlü sınav konuları. Bunu da inceleyebilirsiniz bu şekilde. Ee, bu haberin linkini, şuradaki linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıkladığınız vakit direkt olarak bu habere ulaşacaksınız. Ee, ve daha detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak.
Ayrıca biz Kamu Personeli Alımı Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde günlük ve güncel olarak e, devlet kurumlarının kamu personel alımlarını ve e, özel şirketlerin personel alımlarını, e, ilanlarını, iş ilanlarını her gün e, yayınlıyoruz sitemiz üzerinden. Sitemizi günlük ziyaret ederseniz bu ilanlara ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalımızdan da bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza da abone olursanız e, ve takipte kalırsanız bu iş ilanlarına, bu haberlere rahatlıkla ulaşabilir ve takip edebilirsiniz. Detayları öğrenebilirsiniz. E, bu şekilde e, birkaç haber örnek göstermek gerekirsek, şurada Milli Savunma Bakanlığı'nın memur alımı var. Gençlik Spor Bakanlığı'nın memur alımı var. Belediyenin e, işçi alımı var. Hastanelerin sağlık personeli alımı var. Aşçı yardımcısı var. Kamu kurumuna aşçı yardımcısı alımı. E, kamu kurumuna maliye mezunu alımı var. Bu şekilde e, birçok farklı kadrolara, mesleklere ve branşlara yönelik e, ilanları e, inceleyebilir, detayları ve başvuru bilgilerini öğrenebilirsiniz. E, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.